İste gelsin ürünleri geldi arkadaşlar. Beyaz eşyalarımız var, televizyonlarımız var. Peşin fiyatına 3 taksidi unutmayalım arkadaşlar. Bir de New Balance ve Vans ayakkabılar da arkadaşlar 15 Ekim 2025 günü şoktan alınacak, iste gelsinden arkadaşlar alınacak. Ücretsiz kargo ile evlerinize teslim olacak. Detaylar videomuzda. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Ürünler geliyor.